Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Mobile Legends oyununa yeni gelecek olan güncelleme notlarını sizlerle paylaşacağım ve yeni amblem sistemi geliyor. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi de test sunucusuna yeni gelen güncelleme notlarına hızlı bir şekilde bakacağız. Ayrıca yeni etkinlikler var test sunucusunda. Onları da sizlere göstereceğim. Şöyle hemen test sunucusuna girelim. bir yedi altmış güncelleme notları arkadaşlar. Burada Mobile Legends oyunu birçok değişiklik yaptığını bildirdi. Ve Joy ile ilgili bir düzenleme var arkadaşlar. Pasif ile ilgili var. Hemen onu okuyayım sizlere. Mesela pasifi orijinal sunucularda şu şekilde. Joy becerileriyle minyon olmayan bir düşman veya Leon'un kristaline her vurduğunda kızgın olur ve ekstra yüzde yüz hareket hızı ile iki yüz kalkan kazanır. dört saniye içerisinde azalır. Bu etki aynı düşman üzerinde dört saniye aralıkla tekrar tetiklenir. İşte buradaki dört saniye aralıkla tetiklenme olayı altı saniye çıkartılmış. Joy kahramanın ikinci skill ile alakalı da bir işlem yapılmış arkadaşlar. Onu da sizlere şöyle okuyayım. Joy kahramanının şu anda orijinal sunuculardaki ikinci skill'i şu şekilde. Joy hedeflenen yöne atılarak yolu üzerindeki düşmanlara yüz yirmi büyü hasarı verir. Bir düşman veya Leon'un kristaline vurmak Joy'un bir saniyeliğine ritim zamanına girmesini sağlar. Ritim zamanı süresince kontrol etkilerine karşı bağışıklık kazanır ve süre boyunca bu beceri tekrar tekrar kullanılabilir. beş defaya kadar tekrar tekrar kullanıyorduk ya o beceriyi. Artık beş defa yerine dört defa kullanacağız arkadaşlar. Joy kahramanın ultisiyle alakalı da çok önemli düzenlemeler yapılmış arkadaşlar. Onları da hızlı bir şekilde şöyle anlatayım sizlere. Şimdi Joy kahramanını açalım. Normalde Joy kahramanın ultisine baktığımız zaman orijinal sunucularda şöyle yazıyor. Joy üzerindeki tüm zayıflatmaları kaldırarak ekstra yüzde otuz hareket hızı ile yavaşlatma etkisine bağışıklık kazanır ve dört saniye boyunca yakındaki düşmanlara sekiz defa yüz seksen büyü hasarı verir. Parantez içindeki kısımları okumuyorum. Bu beceriyle birden fazla kez vurulan düşmanlar her saniyede yüzde yirmi daha az hasar almaya başlar. yüzde yirmi ile sınırlıdır diyor. Bunu yeni güncelleme ile birlikte Mobile Legends oyunu şuna döndürdü. Joy fiziksel savunması ile büyü direncini on beş artırır ve üzerindeki tüm zayıflıkları kaldırarak zaman içerisinde azalan ekstra yüzde yüz hareket hızı ve yavaşlatma etkilerine bağışıklık kazanır. Joy sonraki üç saniye boyunca yakındaki düşmanlara üç defa altı büyü hasarı verir. Bu beceriyle birden fazla kez vurulan düşmanlar her saniyede yüzde yirmi daha az hasar almaya başlar. yüzde kırk ile sınırlıdır.
Mesela Joy ultisini kullandığı zaman böyle olduğu yerde tepiniyordu, sekiz defa vuruyordu ya. Bunu altı defaya indirmişler. Ama şuradaki yüzde yirmi ile sınırlıdır özelliğinde yüzde kırka çıkartmışlar. Buraya kadar okumuştuk ama şurası içinde bir düzenleme var. Orayı da sizlere okuyayım. Orijinal sunuculara baktığımız zaman orada şöyle diyor. Ritim üzerinde kullanılan her miyav Joy'un ritmi. Bu becerinin hasarını yüzde otuz arttırır. Her miyav Joy'un ritmi kullanımda mükemmel ritmi tutturmak ise bu beceri aktifken Joy'a ekstra yüzde kırk büyü can çalması kazandırır yazıyor orijinal sunucuda. Ama test sunucularına baktığımız zaman yeni gelecek haliyle birlikte ritim üzerinde kullanılan her miyav Joy'un ritmi bu becerinin hasarını yüzde otuz değil yüzde otuz üç arttıracak. Her miyav Joy'un ritmi kullanımında mükemmel ritmi tutturmak ise bu beceri aktifken Joy'a ekstra yüzde otuz beceri can çalması kazandırır. Yani buradaki yüzde kırklık büyü can çalması kazandırır olayı yüzde otuzluk beceri can çalma kazandırıra dönmüş arkadaşlar. Alt satıra geçecek olursak burada da orijinal sunucularda şöyle diyor. Joy arka arkaya beş defa miyav Joy'un ritmi kullandıktan sonra bu beceri kilidi açılır diyor ya, o beş defayı dört defaya indirmişler. Yani bu ne demek oluyor? Joy'un ultisi daha erken açılabilecek. Layla kahramanı ile ilgili muazzam bir buff söz konusu arkadaşlar. Layla kahramanına artık stunlama, sersemletme eklendi. Bu gerçekten çok iyi oldu. Çünkü buna gerçekten ihtiyacı vardı Layla'nın. Bir nebze de olsa rakiplerinden birazcık daha kolay kaçabilecek. Ne oldu arkadaşlar? Layla ikinci skillini kullandığı zaman düşmanlar üzerinde bir patlama etkisi yaratıyor ya. O patlamaya maruz kalan bütün düşmanlar sersemleyecek. İkinci skill'i kullanıp düz vuruş attıktan sonra. Hemen bakalım test sunucusunda bununla ilgili gösterim koymuş Mobile Legends oyunu. Evet, koymuş arkadaşlar. Bakın buradaki sersemletme olayına bakın. İkinci skill'i kullanıp düz vuruş atınca bakın seriliği görün. Bir de rakiplerin küçük de olsa nasıl sersemlediğini görün arkadaşlar. Evet. Olay bu şekilde ve olayın en güzel yanı şu: sadece bir kişi odaklı değil sersemletme, patlama hasarına maruz kalan herkes sersemliyor, görüyorsunuz. Son olarak Wanwan kahramanı ile ilgili bir düzenleme yapılmış arkadaşlar. Pasifinin hasarı artırıldı diyebiliriz, tamam mı? Bunun yanı sıra ultisinin range'i yani alanı kısaltıldı, öyle diyeyim ben size. Normalde sekiz nokta beşlik bir alan genişliğine sahipken bu altıya düşürüldü. Yani Wanwan'la birlikte ulti açmak için rakiplerinize biraz daha yakın olmanız gerekiyor.
Mobile Legends oyunu bazı kahramanların rolüyle ilgili de düzenleme yapmış. Mesela Grock tank rolündeyken tank ve savaşçıya dönecek. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte. Johnson tank rolündeyken tank ve desteğe dönecek. Carmilla destekken destek tank olacak. Kaja savaşçı destekken destek savaşçı olacak arkadaşlar. Rabi savaşçı tank iken sadece savaşçı olacak. Fredrin tank savaşçı iken savaşçı tank olacak. Yani önceliği savaşçı olacak. Paquito savaşçı iken artık savaşçı suikastçı olacak. Yin savaşçı iken savaşçı suikastçı olacak. Benedetta suikastçı iken suikastçı savaşçı olacak. Harley büyücü suikastçı iken suikastçı büyücü olacak. Yani önceliği suikast olacak. Lane düzenlemesi de yapılmış Silvanna ile ilgili arkadaşlar. Silvanna normalde X P koridoru ve ormanda oynanırken bunu Mobile Legends oyunu X P koridoru ve destek dolaşımcı olarak düzenlemiş. Tamamen bu düzenlemeler meta ile ilgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de Mobile Legends oyunu amblem sistemini test sunucularında değiştirdi arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde onu sizlere göstereyim. Şöyle hazırlık kısmına girdiğimiz zaman amblem kısmı artık bu şekilde olacak. Bu alanda daha fazla amblem vardı ve Mobile Legends oyunu bazı amblemleri kaldırdı. Bunu daha önceki videolarımda sizlere söylemiştim. Ve yeni amblem sisteminin mantığı şu şekilde arkadaşlar. Mobile Legends oyunu bütün amblem setlerindeki mesela tank, savaşçı, suikastçı, ormancı falan filan birinci alanı üçlüyorduk ya. O birinci alandaki bütün her şeyi her yere koymuş. Bakın şurada hepsi. Mesela buna girelim. Burada hepsi. Hep aynı fix. Yani sizin amblem dizmenizi özgürleştirmiş. Tank amblemini seçtiğiniz zaman tank amblemine suikastçı bir şey de ekleyebiliyorsunuz. Daha özgür olduk diyebiliriz bu konuda. Ve İkinci sekmeye de baktığımız zaman ikinci sekmeye de bizim ana seçtiğimiz eşyaların bazılarını koymuşlar. Mesela bunlar birinci basamağı üçledikten sonra, ikinci basamağı üçledikten sonra üçüncü basamakta seçtiğimiz bazı ana tercihleri bu ikinci sıraya koymuşlar. Her yerde aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz ikinci sıraya koymuşlar. Bir de üçüncü sekmeye yine böyle ana tercihleri koymuşlar arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı video ister misiniz bilmiyorum ama genel olarak baktığımız zaman Mobile Legends oyunu şu anda mevcut orijinal sunucularda bulunan amblem sistemini daha özgür bir hale getirmiş ve tanıdığımız, bildiğimiz özelliklerle donatmış arkadaşlar. Diyelim ben tankım, tank oynuyorum ama birinci sekmeye tıkladığım zaman şuradan destekle ilgili ya da büyüyle, suikastle, nişanla ilgili şeyleri seçebileceğim. Mesela şunu seçtim, kuşan dediğim zaman böyle olacak. Sonra ikinci sekmeye geldiğim zaman buradan tanka, nişancıya özel ya da bekleme süresi, destekleri özel bir şeyi seçebileceğim. Ya da şuraya tıkladığım zaman buradan tank olabilir, destek olabilir, farklı şeyler olabilir, savaşçı olabilir. Bunları seçebileceğim arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bu ilk gelen amblem sistemi birazcık karışık oldu ve Mobile Legends oyunu bu sistemle sizin gözünüzün alışmış olduğu amblem sistemini bozmadan yeni dizayn yapmış arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela şurada genel amblemleri seçiyoruz ya. Bakın burada mesela ne diyor? Hibrit yenileme, H P, uyarlanabilir saldırı. Uyarlanabilir durumuna dikkat etmemiz lazım. Uyarlanabilir dediği şey sizin seçmiş olduğunuz büyücü, tank, destek, suikastçı, nişancı, ona göre otomatik uyarlıyor arkadaşlar. Buradaki saldırıyı bakın şöyle tıkladığım zaman burada bu şekilde çıkıyor. Suikastçıya tıkladığım zaman uyarlanabilir saldırı, uyarlanabilir penetrasyon demiş. Şuraya tıkladığım zaman mana yenileme falan, bu genel. Burada bakın uyarlanabilir saldırı diyor tekrardan. Genel özelliklerine de bakmak gerekiyor arkadaşlar. Yenilenen amblem sistemi ile birlikte Mobile Legends oyunu hazırlık sekmesine savaş puan diye bir şey ekleyecek. Burada profesyonel oyuncuların hem çıkmış olduğu teçhizatları hem de amblemi görüp kullan butonuna bastığınız zaman otomatik kullanmanızı sağlayacak. Yani amblemleri de göreceksiniz. Adam mesela Bruno almış. Bruno'da bir ekipman dizmiş. Ondan sonracıma öyle bir amblem dizmiş ki bayağı bir işe yarıyor. Hemen kullan dediğinde otomatik o amblemi alabileceksin. Şu anda test sunucularında amblem sistemi test ödülleri diye bir şey geldi. Burada da şöyle bizlere test ödülü veriyor. Günlük görevler var. Bunları da tamamlayınca sihir tozları elde ediyoruz. Bu büyük ihtimalle orijinal sunuculara da gelecektir arkadaşlar. Hatta ben şunu düşünüyorum. Amblem sistemi değişmeden önce belki Mobile Legends oyunu ilk yaptığı mantığın aynısını yapabilir. Bizi ikiye bölüp amblem sistemini tekrar bizlere denetebilir. İlerleyen süreçlerde bununla ilgili detaylı bilgileri de sizlere vereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Bugün içerisinde güzel bir videoda sizlerle paylaşacağım. O videoda yeni gelecek olan kostümler, yeni etkinlikler, bedava kostümler vesaire hepsinin bilgisini sizlere veriyor olacağım. Videoya like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.